Tekno Safari'den selamlar. Bugün yirmi beş Mart, Redmi Note onun resmi Türkiye lansmanı bugün yapılıyor. Bize de cihaz ulaştı. Hızlı bir şekilde böyle doğayla çok heyecanlandık. Hemen bir kutu açılış videosunu çekelim dedik. Çünkü Redmi'nin akıllı telefonları hem dünyada hem de Türkiye'de fiyat ve performansıyla öne çıkıyor. Ben Redmi Note dokuz serisini kullanmıştım. Oldukça da beğendiğim bir seriydi. Bazı önemli değişiklikler var, geliştirmeler var. Hep birlikte hızlıca bir bakalım. Doğa, kutuyu açmak ister misin?
Ben hemen açarak başlayayım ama bugünkü lansmanda Redmi Note on serisinin tümünün e, tanıtılacağını da hatırlatalım.
Evet.
Aslında seride S E ve Pro olmak üzere iki model daha var. Hatta bir beş G modeli de var.
beş G var.
Ama beş G'ye büyük ihtimal gelmeyecek.
Türkiye'ye muhtemelen gelmeyecek.
Ben açmaya başlıyorum. E, ama üzerinde neler var neler yok bir ona bakalım Kübra istersen. E, burada RAM'ine ve dahili depolama alanına dikkat çekmişler. dört gigabaytlık bir RAM'imiz var. altmış dört gigabaytlık da bir dahili depolama alanımız var.
Bu noktada dokuzda mesela üç gigabayt RAM vardı. Burada bir geliştirme olduğunu belirtebiliriz.
Evet, çakıl beyazı renk seçeneği geldi bize. Önde de görebileceğiniz üzere bir yeşil renk seçeneği ve gri renk seçeneği de var. Bakalım nasıl olacak. Ben açıyorum ufaktan.
Tabii ki. Şimdi şöyle neler bekliyoruz Redmi Note on serisinde? Biraz belki bundan bahsedebilirim. Redmi Note dokuz çünkü çok böyle kullanılan ve çok fazla beğenilen bir telefondu. Ee, aslına bakarsanız en büyük değişiklikleri ekranda görüyoruz. Çünkü Redmi Note dokuz I P S L C D bir ekranla geliyordu. Biz Note onda, Redmi Note onda AMOLED bir panel görüyoruz. Yine Full H D Plus bir çözünürlüğü var.
Hı hı.
Ben çok heyecanlıyım. Tasarımında da bu arada bazı değişiklikler var. Böyle Mi on birin arkasına benziyor hatta tasarımı bir tık.
Açıyorum. Evet. Bu arada bu sıralar Mi on birin, e, kamera tasarımına benzer çok fazla Android, e, pazarında telefon çıkmaya başladı.
Evet. Güzel bir tasarım bence de.
Aynen. Benim mesela çok ince olması ilk olarak dikkatimi çekti. Sen de bir dokun istersen.
Aa evet. Bu arada daha hafif. Geçen seneki model iki yüz gram ağırlığındaydı. Bu yüz seksene yakın bir ağırlığı var.
Hı hı, yüz yetmiş sekiz gramlık bir ağırlığı var.
Çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Bu arada tasarımda büyük bir değişiklik var. Çünkü Redmi Note dokuzda bir tık böyle o hantallığı hissediyordunuz. Bakar mısın?
Plastik bir arka gövdesi var. Bu arada bütün, e, cihazın gövdesinde plastik malzeme kullanmışlar. Cam görünümlü demişler.
Cam gibi, evet, mat ve cam görünümlü.
Evet, biz mesela videodan önce Kübra ile konuşurken ben dedim ki büyük ihtimal çok fazla parmak izi yapacak ama çok fazla yapmayacak gibi.
Yapmıyor. Mat olduğu için kurtarıyor.
Evet.
Bu arada kamera çıkıntısının çok azaldığını belirtebilirim geçen seneki modele nazaran. Geçen seneki kamera modülümüz bayağı azalmış.
Evet.
Tam ortaya yerleştirmişlerdi. Redmi Note dokuzda ortadaydı. Şu an daha böyle sola alınmış gibi duruyor. Çok ince olması çok güzel çünkü Android telefonlarda en çok yaşadığımız sıkıntı bu.
Hı hı.
Telefonu böyle koyduğunuzda sürekli şu tık tık etme meselesi pek çok kişiyi rahatsız ediyor. Aynı zamanda kamera modülü için de çok sağlıklı değil aslına baktığınızda.
Evet.
Sen istersen kurmaya başla.
Kurmaya başlıyorum. M I U I on iki arayüzünü kullanıyor zaten. Kutusundan da Android on bir işletim sistemiyle çıktığını ben hemen hatırlatayım.
Güncel bir telefon.
altı nokta kırk üç inçlik, e, AMOLED bir panelle geliyor. Kullanıcılara Full H D Plus çözünürlük sunuyor. E, altmış hertz ekran tazeleme oranı var ama bu, e, S E on S ve onda geçerli.
Evet.
beş G'de doksan hertzlik bir ekran tazeleme oranı görüyoruz. Pro modelde ise yüz yirmi hertzlik bir ekran tazeleme oranı görüyoruz. görüyoruz. Ben Pro'yu çok merak ediyorum çünkü AMOLED bir ekranda yüz yirmi hertz.
Aynısını söyleyecektim. Evet, aynısını söyleyecektim. Mesela bence e, o kendi segmentinde biraz daha game changer olacak.
Evet.
Bu e, kendi, yani şöyle üç bin iki yüz lira bandında şu anda, onu da hemen hatırlatalım. üç bin iki yüz lira bandında satışa sunuluyor. Bir iki yetkili satıcıda satışa girmiş. Muhtemelen bugünkü tanıtımdan sonra daha fazla yerde netleşir.
Netleşecek.
E, fiyatını düşündüğüm zaman bu segmentte ve bu fiyatta daha yüksek tazeleme oranına sahip cihazlar var. Pro'da ciddi bir fark yaratabilir ama. Mesela ben onu da çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Bu kadar ince olması, me-, mesela benim Note dokuzda en çok, e, hoşuma gitmeyen şey tasarımıydı.
Hı hı hı.
Çünkü çok böyle kaba ve hantal duruyordu. Bunda bu incelik, bu böyle kamera modülü çok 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 daha şık olmuş. Ne kullanıyor işlemci olarak derseniz, geçen sene Note dokuzda biz MediaTek Helio G seksen beş işlemcisini görüyorduk. Burada önemli bir, e, geliştirmeye gitmişler.
Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz kullanıyor. Qualcomm Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz, sekiz çekirdekli bir işlemci. Biz de o noktada şeyi konuştuk. Bataryasında da biraz bir düşme var.
Evet.
dokuzda kaçtı? beş bin yirmi miliamper.
beş bin yirmi idi. Bunda da beş bin miliamperlik bir, e, şey görüyoruz.
Evet.
Çok fark etmeyecektir ama en önemlisi burada şunu belirtmek gerek. Note dokuz aslına baktığınızda on sekiz wattlık bir hızlı şarj desteğiyle geliyordu.
Hı hı.
Biz burada tam otuz üç wattlık bir hızlı şarj desteği görüyoruz. Ben çok bataryasından da çok memnun kalmıştım bu arada.
E, Muhtemelen bunda da zaten beş bin miliamper hiç düşük bir şey, e, kapasite değil.
Note dokuzun. Değil tabii ki, tabii ki.
E, muhtemelen bir de şunu söyleyecektim ben. Snapdragon işlemci kullandığı için biraz daha performans vaadi olduğundan dolayı da bataryada bir düşüklüğe muhtemelen optimize ettiler ve iyi hale getirdiler.
Bataryada da
Onu da düşürmekten çekinmemişlerdir. E, dediğin gibi otuz üç watt hızlı şarj desteği de önemli tabii.
çok önemli. Ee, bunun yanı sıra hemen böyle sağ tarafında cihazın bir parmak izi okuyucusu var.
Büyük bir fark yaratır.
E, ses açma kapatma butonunu görüyoruz. Alt tarafa geldiğimizde bu üç buçuk milimetre kulaklığı hala kaldırmadılar. Bence iyi.
Hı hı.
Sen de kutusuna bakar mısın?
Kutusuna neler çıkıyor bakayım hemen.
Type-C girişimiz var, buradan şarj alıyor. Bu arada cihaz çift ses çıkışı yapıyor. Yani stereo hoparlör. Bu artık bence çok önemli ve tüm orta segment cihazlarda görmek istediğimiz bir, e, özellik. Evet, telefonumuz kuruldu. Ana ekranımız bu şekilde. Çok ince, çok ince. İnanılmaz bir tasarım değişikliği var.
Tasarımını ben de ben, ben bir de böyle çıkmasını beklemiyordum bu arada.
Değil mi?
Yani itiraf etmek gerekirse biraz daha hantal bir şey bekliyordum. Sim kart iğnemiz var.
Sim kart iğnemiz var. Çift sim kart ve aynı zamanda dahili depolama alanını da arttırabiliyorsunuz. MicroSD kart desteğiyle beş yüz on iki gigabayta kadar arttırılabiliyor. Bizdeki altmış dört gigabaytlık model.
Aynen. Bir e, şarj adaptörümüz var.
Adaptör çıkıyor.
Adaptör çıkıyor.
Adaptör, e, orta segment telefonlarda hala çıkıyor arkadaşlar.
İnanamıyorum. Tabii ki.
Genelde premium segmentte artık görmüyoruz. Bunu da belirtmiş olalım.
Bir de şarj kablomuz var ve inanır mısınız ki e, kulaklığımız yok.
Yok.
üç buçuk milim jack girişi olunca ben bu segmentte bir kulaklık bekliyorum ama.
Bekliyoruz değil mi? Ama artık kabul ettik bunu.
Evet. Biraz tadım kaçıyor <laughs> aynen.
Kabul ettik. Mesela bu yeşil turuncu olayları da ben çok seviyorum.
Ben şu açıdan seviyorum. Çok fazla Type-C kablosu kullanıyoruz ve birbirine karışıyor evde.
Ve evet. Kesinlikle, kesinlikle.
E, o da mesela başka cihazlarla, adaptörlerle, kablolarla kullandığın zaman bataryanın kapasitesini ve performansını düşürebiliyor.
Ayırt etmek açısından çok daha iyi bence.
Evet evet çok iyi oluyor bence de.
Bir bakmak ister misin kamerasına?
Evet bakalım. Beğenecek gibiyim. Güzelleştirme efekti var ama şu an galiba. Bir selfie çekelim. Şöyle benim ilk fark ettiğim şey de ekranşörde bence gene tepki süresinde bir sıkıntı var. Android telefonlarda e, yazılım güncellemeleriyle çözebiliyorlar bazen.
Muhtemelen evet. Şu an daha yeni açıldı ya.
Ama evet.
Kim? Güzel gözüküyor bu arada çünkü olduğu gibi gösteriyor.
Evet evet. kırk sekiz megapiksel ana kameralı dörtlü bir kamera kurulumumuz var. Ve bu segmentte aslında çok alıştığımız üzere e, geniş açı, makro ve derinlik lensi kurulumunu gene görüyoruz.
Evet.
E, kırk sekiz megapiksel geniş açılı bir ana kameramız, sekiz megapiksel ultra geniş açı ana kameramız var. İkişer tane de iki megapiksel lensimiz var. Bunlardan bir tanesi bu portre efektini mümkün kılan işte derinlik lensimiz. Bir tanesi de makro lens. Yakın e, çekimlerde falan işinizi oldukça görecek bir e, lens ve otuz karede dört K kaliteye kadar video çekebiliyor.
Video çekebiliyor.
Ön kameradan da bahsedebiliriz bu arada biraz. on üç megapiksel çözünürlük sunuyor o da. Onda biraz videoda çözünürlük desteği düşüyor. otuz karede bin seksen piksele kadar video çekebiliyorsunuz.
Evet. bin seksen piksel çekebiliyoruz.
Ben şimdi güç butonuna entegre bir parmak izi sensörü var.
Parmak izini.
Onu bir kuracağım. Evet, ben şu anda parmak izi ekliyorum.
Çok ince ve çok şey duruyor.
Şık duruyor.
Kibar duruyor.
Biraz belki hani izleme deneyimine önem veren kişilerde çerçeveler rahatsız edecek olabilir.
Evet, bir tık e, geniş çerçevelerimiz kalın.
Evet. Ama şöyle olacaktır. AMOLED panel olduğu için gerçek siyahı biraz daha verecek.
Evet.
O da evet, evet.
Çok o yüzden gözünüze batmayacak gibi.
Çok göz tırmalamaz.
Hızlı.
Hızlı. Şey oldu, Tekno Safari testinden geçti şu anda. İyi, hızlı, evet.
Hızlı. Güzel. Şimdi kamerada bu arada sıfır nokta altı x bir geniş açımız var. Fotoğrafları ben beğeniyorum şu an. Aynı zamanda gece için de ayrıca bir sekmesi bulunuyor. kırk sekiz megapiksellik fotoğrafı ayrı olarak seçebiliyorsunuz. Hemen bir de kırk sekiz megapiksel seçiyorum.
Hı hı. Ekranın bu arada Gorilla Glass üç teknolojisiyle e, kaplandığını söyleyelim. Bir de suya ve toza dayanıklılık sertifikamız var. E, I P X üç ve I P beş X'ti sanırım.
Evet.
E, sen şey söylemiştin, Redmi Note dokuz serisinde Gorilla Glass beş ile kaplamışlardı.
beş ile korunuyordu.
O koruma teknolojisini biraz düşürmüşler.
Bir koruma jelatiniyle geliyor ama yine de bir beş görseydik keşke, bunu düşürmeselerdi.
Tabii çünkü artık altıları falan da görüyoruz zaten.
Evet, Victus'u görüyoruz.
beş bile eski nesil kaçıyor.
Genel olarak aslına baktığınızda toparlamak gerekirse benim özellikle tasarımı çok hoşuma gitti.
Benim de. Kamerası da ümit vaat ediyor bence.
Kamerası da evet yine böyle segmentinde çok harikalar yaratacağını düşünmüyorum ama güzel fotoğraflar çekebileceğinize inanıyorum. Bu kadar ince olması, ekranın artık AMOLED olması ve dediğimiz gibi Snapdragon'la birlikte geliyor olması beni bayağı umutlandırdı.
Hı hı. Beni de avantaj sağlayacaktır. E, Note on Pro'yu da ben çok merak ediyorum. Tabii ki o yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranı bana biraz böyle e, heyecan verdi. Aynı şekilde Note on Pro gelirse onu da inceliyor oluruz detaylı bir şekilde. E, videoları kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Tekno Safari YouTube kanalına abone olun. E, aşağıdaki yorumlar kutucuğunda da bizimle fikirlerinizi paylaşın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.